Dövme daha da e, yani kerih bir şey yani.
Kerih bir şey.
Çünkü vücuda eziyet.
Evet.
Evet.
Peki.
Çok kısa bitti dedi hocam ama
Ondan sonra hocama verelim o zaman.
vereceğim, vereceğim. Ee, her ne kadar yine uçakta ben biraz takılı kaldım da e, aydınlatılmasında herhalde yarar var diye düşünüyorum. Hocam sadece yani herhangi bir söz değil ama duyduğumda söz olarak hoşuma giden bir şey. Düşen uçakta ateist bulunmaz.
Doğru.
Biraz bu konu üzerinde aydınlatırsanız bizlere.
Söz yetiyor yani. Kur'an'da da var bunun örnekleri. Gemi üzerinden var.
Evet.
Efendim hakikaten düşen uçakta ateist bulunmaz. Çünkü fıtrat Müslümandır. Düşen uçakta herkes sonradan öğrendiklerini unutur, fıtratına döner. Dolayısıyla efendim aklında ne dua biliyorsa onu okumaya başlar. Çünkü düşen uçakta ateist olmaz.
Olmaz.
Olmaz çünkü ateizm öğrenilmiş bir cehalettir.
Evet.
Allah razı olsun.
Asla rücu oluyor.
Eyvallah.
Buyurun.
Aziz Ural, emekli orman muhafaza memuru. Hilal T V izleyicisiyim. Size Allah razı olsun. Benim sorum şöyle. Şimdi konumuz gereği imamet. Şimdi toplumun en ufak birimi olan aile, bir de imamı da vardır muhakkak. Şimdi benim buradaki imam vasıfları, yani ailedeki imam vasıfları, bir de eş durumlar arasındaki ilişkiler hakkında bilgi almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Bu çok e, bu çok şey oldu.
Kavvamiyet <laughs> meselesine kadar gidiyor. Yani
Ben yani çok e, müşahhas
Özetle yani
ailede imam.
tarafı, ne tarafını?
yani bu yani şöyle mesela bugün bu ben kendim özetle söylersem bu ara mesela çevremde bu ilişkide çok bir gerginlik hissediyorum. Yani bunun özeti hazır değil.
Karı koca ilişkileri üzerinden mi diyorsunuz?
Evet, o da olur. Bir de bir ailenin imamı nasıl olabilir?
Evet.
Ailede kim imam olacak?
Anla, anladım.
Nerede, nasıl?
Eyvallah. Efendim e, aslında e, Kur'an er-ricalu kavvamune alen nisa diyor. Efendim erkekler kadınları koruyup kollayıcılarıdır. Yani aslında rolleri Rabbimiz dağıtmış. Yaratılıştan bu roller belli. Ve o kadar bu roller bize sindirilmiş ki fıtratımızda yer almış. Bakınız şu sakal niye erkekte vardır da hanımda yoktur? Çünkü erkeğin e, rolü icabı tabiatın çeşit çetin şartlarıyla yüz yüzedir, yüzünü korusun diye. Bu çok önemli.
Muhafazası.
Evet, tabii muhafaza içindir. Muhafazası içindir. Dolayısıyla roller ta Adem'den beri paylaştırılmıştır. Onun için Kur'an zevc kelimesini kullanır. Dişil ve eril ikisi için de geçerlidir zev, zevc. Zevca na'lin örnek cümledir efendim e, lügatta. Nedir? Bir çift ayakkabının eşi demektir. Eş. Şimdi şu ayakkabıya bakın. İkisi eş mi? Eş. Eşit mi? Değil. Eşitse o zaman sağı sola giy. Solu da sağa giy. Hadi giy. Ayağa da zulüm, ayakkabıya da zulüm. Efendim eş mi? Eş. Eşit mi? Değil. Dolayısıyla Müslüman erkek ve Müslüman hanımın birbiriyle eşitlik yarışına girmesi ikisinin de Allah'ın verdiği rolü itiraz etmesidir. Onun için Allah'ın verdiği role eğer e, e, şey yapıyorsa, efendim itaat ediyorsa, bunu e, seve seve kabulleniyorsa bu bir bütünün iki yarısı rolüdür aslında. Birbirini tamamlayan iki yarımdır kadın ve erkek. Bu manada efendim erkeği evin reisi olarak tanımlamak lazım. Kavvam o, o anlamda girer. Fakat kavvam sadece erke, erkek reistir anlamına gelmiyor. Asıl kavvamın Kur'an'daki manası koruyup kollayan, yani riyaset kafadan erkeğe erkeklik hormonları olduğu için, baskın olduğu için verilmiş bir şey değil, sorumluluğunu yapması durumunda kullanması gereken bir haktır.
Verilmiş bir şey. Evet.
Kafadan hak değil. Yani efendim hanım çalışıyor akşama kadar.
Yoksa emirler yağdırması, e, tahakküm etmesi manasına değil.
Efendim e, biraz Trakya'da fazla duyuyorum bunu. Efendim e, siz de görmüşsünüzdür. Hanım tarlaya gidiyor. Hanım efendim yemek yapıyor. Hanım çamaşır yıkıyor. Hanım çocuk doğuruyor. Hanım çocuk büyütüyor. Erkek ne yapıyor? Kahvede zar atıyor. Bu şimdi reis mi? Bunu reis yapmak Allah'ın adaletine şamar vurmak. Efendim. Dolayısıyla bunun için söylemiyor Kur'an. Onun için her hak bir sorumluluğa karşılıktır. Eğer sorumluluğunu yerine getirmiyorsa hakkını kullanamaz. Yoksa Kur'an açıkça söylüyor zaten. وَلِلْرِجَالِ نَصِيبٌ e, affedersiniz, hayır efendim. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Kadınların, erkek, erkeklerin kadınlar üzerinde nasıl hakları, sorumluluklarına eşit hakları varsa, Er, kadınların da erkekler üzerinde öylesine sorumluluklarına eşit haklar var.
Varsa Hakları var.
Ne kadar güzel değil mi? وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Maruf. Yani maruf üzerinden, iyi üzerinden. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet. Peki sol tarafa doğru uzanacağız. Sizden mi? Ondan nasıl uygun görürseniz. Buyurun hocam.
Bülent Kılıç, Kırklareli Fen Lisesi'nde idareci olarak görev yapıyorum. Kırklareli Kur'an Halkası'ndan katılıyoruz. Hocamızı devamlı takip ediyoruz. Allah razı olsun. Bugün de canlı yayında bizi izleme fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz. Bu akşam da yüreğinden yüreğimize ayetler dizdi.
Eyvallah.
Yani ufkumuz genişledi.
Yüreğiniz âli olsun.
Ee, bu akşam tabii şimdiye kadar liderlik olayına şahsen ben e, lider deyince kafamda bir devlet başkanı olarak algılama oluyordu. Ama bu akşamki <clears throat> vahye göre, vahyin penceresinden e, bir bedenin ruhunu, e, liderinin ruh olduğunu, insanın liderinin irade olduğunu ve bu dünyanın liderinin de insan olduğunu ve ben bu akşam şunu yani hemen kafamda, zihnimde organlarımızın da lideri olabiliyormuş.
Eyvallah. İnsan oldu.
Hemen şunu e, şey yaptım.
Eyvallah.
Şimdi e, bakarken daha dikkatli bakacağım. Gözüm or, e, bedenimin lideri mi? Yani bunu nasıl algılayacağım?
Eyvallah. Eyvallah.
Harama bakıyor muyum? Bakıyorsam çevireceğim.
Eyvallah.
Ha, o anlamda hükmedeceğim.
Gözüm, gözüm lidere tabi mi?
Evet, gözüm lidere tabi mi?
Eyvallah.
Onu algıladım.
Eyvallah.
Yine e, bir idareciyiz, okulda idareciyiz biz. Okulda idarecilik yaparken lider miyiz? Bu akşam yine onu ben şimdi algıladım. Öğrencilerime karşı yaklaşırken şefkatle, merhametle, sevgiyle yaklaşabiliyor muyum? Yani örnek olabiliyor muyum bu anlamda?
Yönetici, idareci ve lideri imam manasında da ayırt etmekte icap ediyor.
Evet. Evet.
Yani idareci eşittir lider midir?
Evet.
Yönetici sadece yönlendirme yapan, yani direction dedikleri o lider midir? Onları da değil mi hocam bu çerçevede düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Soru olarak soracaktık. Bir soru olarak da onu e, ifade edelim. E, Benim üç sorum olacak. E, şimdi e,
Onu bire düşürsek olmaz mı?
<laughs>
olur.
Ee, ya en önemlisini şey yapsanız
Tenkisat yapalım.
Olur.
Evet.
birer, eyvallah.
Çünkü biraz zamanımız da daralıyor.
Olur. Olur. E, o zaman şöyle diyeyim ben. E, liderliği biz şefkat, merhamet ve sevgi üzerinden tanımladık. Ve ana yüreği taşımak dedik.
Eyvallah.
Şimdi lider, e, Kur'an'ın bakış açısına göre liderlik ve kadın.
Hı hı.
E, genelde e, rivayetlerde E, kadının yöneticiliği anlamında, kadının liderliği bakımında yerilmiş. Böyle rivayetler de geliyor falan. Ama baktığın zaman acaba diyorum e, kadın yönetici olsa dünyayı daim yönetir. E, Kur'an'ın e, bakış açısına göre e, kadın ve liderlik konusu ana yüreği olması açısından ve biliyorsunuz zaten yani e, dünyamız bir nevi liderlik sorunu.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Ben Orta Doğu'daki bu kalkışmalarda bir liderlik sorunu mudur diye düşünüyorum.
Eyvallah. Doğru.
Yani bu anlamda e, o zaman ben fazla söz uzatmak istemiyorum.
Doğru. Eyvallah.
Bu şekilde kadın ve liderlik,
Eyvallah.
Eyvallah.
kadının yönetici olması rivayetler konusuyla sözümü diğer arkadaşlara verebilirim.
Eyvallah. Eyvallah.
Verebilir.
Teşekkür ederim.
Hocama devredebiliriz.
Ee, hemen e, ifade edelim. Kadın ve liderlik konusunun e, rivayetler üzerinden gelen efendim kısmı bir geleneğin dokuduğu rivayetlerin bakış açısı var. Bir Kur'an'ın bakış açısı var. Bu ikisini lütfen birbirinden ayıralım. Yani birçok hususta, bakınız kader meselesinde bir Kur'an'ın kader anlayışı, tasavvuru var. Bir de geleni Kur'an'ın kırdığı ama daha sonra rivayetlerin içinde Kur'an'dan kaçak yaparak yeniden su yüzüne çıkan bir kader anlayışı var. Birçok hususta böyledir. Kölelik meselesinde de Kur'an kırmıştır. Bir Kur'an'ın bakış açısı var. Bir de Kur'an'ın kırdığı yerden kaçak yapıp alttan kendisine menfez oyarak yer açan ve rivayetlerin içinde meşrulaşmaya çalışan bir kölelik meselesi var. Yani birçok mesele var ki böyle iki şeyde ele almak lazım. Liderlik meselesinde de böyle. Bir kere Kur'an açısından baktığımızda liderliğe ne görüyoruz Kur'an'da? Şunu görüyoruz. Kur'an'da liderliğin herhangi bir cinse hasredilmediğini görüyoruz. Aksine efendim Kur'an'da mesela Eş'ari ile Maturidi bu konuda birbiriyle anlaşamamışlar. Mesela Eş'ari'ye göre Kur'an'da sayılanlar kadın peygamber olarak görülmüşler. Anlatabiliyor muyum? Mesela Asiye kadın peygamber olarak, Musa Aleyhisselam'ın annesi peygamber olarak, Hazreti Meryem peygamber olarak görülmüş.
Meryem.
Onun için yani Maturidi ile Eş'ari arasında bunlara nasıl bakacağız farkı var. Ama yine de Sünni kelami mezhepler içerisinde dahi bunları kadın peygamber olarak algılayan bir damar var. Bir bakış açısı var. Hiçbir mahsuru yok. Ne münasebet, biz mi belirleyeceğiz? Hatta buna karşı çıkanlar efendim biz e, sadece erkeklerden peygamber gönderdik ayetindeki ricali gerekçe gösteriyorlar. Oysa ki oradaki rical Erkek yani manasına değil, yiğit manasına gelir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü e, rical Kur'an'da yiğit manasına başka yerde de kullanılıyor. Efendim, minel mu'minine ricalun. Müminlerden öyle yiğitler vardır ki sadakû ma'ahadullah aleyh. Allah'a verdikleri sözü yerine getirmişler, sadık çıkmışlardır. Bu sadece kadınlar mı Allah'a verdikleri sözü yerine getirdi? Ee, şey erkekler mi?
Sadece erkekler mi?
Efendim, kadınlardan Allah'ı e, verdiği sözü yerine getiren yiğitler yok mu? Dolayısıyla rical Kur'an'da her geçtiği yerde sadece cinsiyet ifade etmez. Bu bir. Zaten oradaki ayetteki rical de insan demektir. Biz melekleri değil insandan peygamber gönderdik diyor. Çünkü o ayetin hemen siyak ve sibakında melek peygamber gelmeli değil miydi dediklerini görüyoruz. Oradaki ricalden insan olduğunu anlıyoruz. İnsan manasına kullanıldığını anlıyoruz bir. Gerisinde biz Kur'an'da Belkıs'ı lider olarak görüyoruz. Hatta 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 olayın anlatıldığı surede surede mesela Hazreti Süleyman'ın dahike diye geçer. Süleyman karıncaya gülüyor.
Evet.
Niye gülüyor? Gülecek bir şey yok orada. Karıncaya Süleyman niye gülüyor? Ve dahike Süleyman.
Hı hı.
Ve Süleyman niye gülüyor? Süleyman dişi karıncanın erkek karıncalara emir verdiğini görüyor da onun için gülüyor. Anlatabiliyor muyum? Nemlenin emir verdiğini görüyor da onun için gülüyor. Ya bak bak ya dişi karınca erkek. Aslında Süleyman'a gülme, başına efendim biraz sonra Belkıs kuşu konacak <laughs> diyor. Efendim biz buradan onu anlıyoruz. Allah tabiatın içinde dahi bazı mahluklarda erkek cinsi, bazı mahluklarda kadın cinsi, daha dişi cinsi efendim reis seçmiş. Karıncalarda olduğu gibi, örümceklerde olduğu gibi vesaire. Gelelim sünnete veya hadis külliyatına, yani rivayet edebiyatına.
Yani kıyamet alametiyle özdeşleşen bir kültür var.
Rivayet edebiyatı, ha, eyvallah. Peki ha orada kıyamet, yani kadın yönetici olunca kıyamet kopar. Yani bu hadis bu meselede kadından yönetici olmaz diyen görüşün dayandığı tek çerçevedir. Peki eğer sahihse bu hadisi ne durumda söylediğini araştırdığımızda Efendimizin karşımıza çıkan manzara bambaşka. Ne çıkıyor karşımıza? İran çıkıyor. Meğer Efendimiz bu sözü İran'da olup biteni öğrenince söylemiş. Ne olmuş İran'da? Şirin isimli bir kadın babasını ve on küsür kardeşini öldürüp, öldürtüp hükümdarlığa gelmiş. Gelince bu cinayetleri işleyince de devlet paramparça.